Türk sinemasının usta oyuncularından Hülya Koçyiğit, Mardin'de açık hava sinemasında sevenleriyle bir araya gelerek "Gelin" filmini izledi.
Saygılarımı sunuyorum, hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar inşallah. Onun hakikaten filmleri bizleri çok duygulandırır. Bazen bunlar duygu yüklüdür. Bazen acılı, bazen sevgili, bazen de sevinçlidir diye düşünüyorum. Ona çok teşekkür ediyorum. Bizleri, Türk sinemasını bugünlere getirdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonraki günlerde de yazın o sıcak günlerinde, ama burası hep serin olur. Zaten Mardin çok farklı kültürlerin, dillerin, dinlerin ve medeniyetlerin başkenti.
Değil. Bu güzel şehre gerçekten ilk geldiğimde aşık olmuştum, hayran olmuştum. Allah'ım bir kez daha fırsat olsa da gelebilsem demiştim. İyi ki beni davet ettiniz. İyi ki aranızdayım. İyi ki Mardin'i tek
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.